Merhaba çocuklar. Bugün sizinle on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ile ilgili bir parmak oyunu oynayacağız. Haydi hazırsanız parmak oyunumuzu oynamaya başlayalım. on sekiz Mart tarihi. Almaya geldiler ülkemi. Kahraman Seyit Onbaşı ağır topu taşıdı. Atatürk önderliğinde büyük büyük dedem ile Çanakkale içinde çok çalışıp destan yazdı, vatanımızı kurtardı. Bravo! Haydi tekrar söyleyelim. on sekiz Mart tarihi. Almaya geldiler ülkemi. Kahraman Seyit Onbaşı ağır topu taşıdı. Atatürk önderliğinde büyük büyük dedem ile Çanakkale içinde çok çalışıp destan yazdı, vatanımızı kurtardı. Evet çocuklar, parmak oyunumuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.